Türkiye nüfusunun önemli bölümü birinci ve ikinci derecede deprem kuşağında yaşıyor. Türkiye'de son 104 yılda 23 adet 7 ve 7'nin üzerinde deprem oldu. Henüz hafızalarımızdan silinmeyen Gölcük ve Düzce depremlerinde resmi rakamlara göre Türkiye yaklaşık 17 bin yurttaşını kaybetti. On binlerce kişi yaralandı. Kurtarılanların %80'ini vatandaşlar, %17'sini resmi ekipler, %3'ünü de yurt dışından gelen yabancı ekipler kurtardı. Bu oranlar da gösteriyor ki afet zamanında vatandaşlar kurtarma çalışmalarının içindeler. 99 depremlerinin acı biçimde öğrettiği bir başka konuysa afet sonrasındaki ilk 72 saatin hayat kurtarma açısından en kritik saatler olduğudur.
Altın saatler olarak adlandırılan ilk 72 saatte gerektiği gibi arama kurtarma çalışmaları yapabilmek için öncesinde hazırlıklı olmak esastır. Sivil Savunma Teşkilatı olarak bizler gönüllü kuruluşlarının öncesinde hazır olmaları adına eğitimlerini teorik ve pratik anlamda vermekte ve bu çalışmaları desteklemekteyiz.
Afet öncesi hazırlıklar, afetin zararlarını azaltacak çalışmalardır. Bu çalışmalardan biri, gönüllülük esasına göre oluşan, konusunda uzman kişiler tarafından eğitilen ve oluşturdukları gönüllü ekibiyle yaşadıkları bölgede deprem ve diğer afetlere karşı donanımlı olan mahalle afet gönüllüleridir. Mahalle afet gönüllüleri afet durumunda merkezlerinde toplanarak harekete geçiyorlar. Peki kim bu mahalle afet gönüllüleri? Nasıl mahalle afet gönüllüsü olunuyor? Eğitimleri, görev ve yetkileri neler? Kısa adı MAG olan Mahalle Afet Gönüllüleri, Mahalle Afet Gönüllüleri Projesi kapsamında oluşan projeye katılan gönüllülerdir. Projeye İçişleri Bakanlığı da Valilikler ve Sivil Savunma Genel Müdürlüğü aracılığıyla destek veriyor.
Gönüllülük esasına dayanan eğitim çalışması başlattık. İstanbul Valiliği olarak amacımız afete duyarlı olan, depreme duyarlı olan tüm mahallelerimizde bu çalışmalarımızı devam ettirmektir. Benim İstanbul'da oturan vatandaşlardan isteğim, dileğim bu gönüllü, mahalle afet gönüllüsü olarak bu çalışmalarımıza katılmaları ve bize destek vermeleridir.
Mahalle Afet Gönüllüleri ekipleri gönüllülüğe inanan, takım çalışmasının bilincine varmış, sağlık sorunu olmayan, uzun süre aynı mahallede oturmayı planlayan 18 ila 55 yaş arasındaki kadın ve erkeklerden oluşturuluyor. Gönüllüler projeye katılım için mahalle muhtarlıklarına, sivil savunma müdürlüklerine veya proje ofislerine başvuruyorlar.
Gelen afişleri önce muhtarlığımız binasına, daha sonra bütün esnafın camlarına asarak apartman ve site yönetimlerine ilan ederek bütün halkımıza duyurduk. Mahallelerin yoğun ilgisiyle karşılaştık. İçlerinde seçilen 45 kişilik bir grup eğitimi baştan sona kadar eksiksiz tamamladı ve şu anda hazır bir haldeyiz.
Proje kapsamında her mahallede yaklaşık 50 gönüllüden oluşan bir MAG, yani Mahalle Afet Gönüllüleri grubuna afetin hemen ardından ilk müdahalede bulunabilecek, profesyonel ekipler geldiğinde de onlarla işbirliği yapabilecek eğitimler veriliyor. Mahalle Afet Gönüllüleri ailesine katılmaya uygun olan gönüllüleri sağlam bir eğitim programı bekliyor. MAG temel eğitim programında uzman eğitmenler tarafından 3 saat afet bilinci ve afetlere hazırlık, 11 saat temel arama kurtarma, 10 saat temel ilk yardım, 2 saat afet psikolojisi ve 6 saatte temel yangın söndürme dersleri yer alıyor. Eğitimler alanında uzman kişiler tarafından verilmekte. Mahalle Afet Gönüllüleri Projesi yapı olarak iki ana unsurdan oluşuyor. 50 kişiden oluşan Mahalle Afet Gönüllüleri MAG ve 4 kişiden oluşan Mahalle Afet Kurulu MAK. Mahalle muhtarının başkanlık ettiği Mahalle Afet Kurulu, Mahalle Afet Gönüllülerinin kendi aralarından seçtiği ve 2 yıllığına göreve gelen gönüllü koordinatörü, lojistik sorumlusuyla risk ve hasar tespit sorumlusundan oluşuyor. Kurul üyeleri mahallelerinde afete hazırlık ve müdahale kapasitesini artırmak ve yönlendirmekle görevliler. Gönüllüler temel eğitim programından sonra yenileme ve geliştirme uygulamalarıyla eğitimlerini sürdürüyorlar. Gerek bu eğitimler, gerekse takım ruhunu güçlendirici sosyal etkinliklerle gönüllü olmuş seçkin insanlardan oluşan MAG ailesinin bireyleri arasında güçlü dostluklar kuruluyor. Bu da takım ruhunu güçlendiren sosyal etkinlikler için iyi bir zemin oluşturuyor.
Hem bu gruplaşmadaki ilişkileri güçlendiriyor, arkadaşlık ilişkilerini. Hem birbirimizi daha iyi tanıyoruz, hem neler yapabileceğimizi tartışıyoruz. Bir sürü fikirler ortaya atılıyor ve fikirler insanları daha doğru yönlendirilmesine yardımcı oluyor.
Mahalle Afet Gönüllüleri Projesi bugüne kadar Kocaeli, Yalova ve İstanbul'daki mahallelerde uygulandı ve uygulanmaya devam ediyor. Sayıları binlerle ifade edilen gönüllülere temel eğitimleri verildi ve bu mahallelerde afet destek merkezleri kuruldu. Mahalle Afet Gönüllüleri Projesi kapsamında her mahallenin güvenli ve kolay erişilebilen bir yerine 3x7 metre ebatlarında özel bir konteyner yerleştiriliyor. İçinde tüm MAG ekipmanlarının bulunduğu bu konteynerler, kurtarma çalışmalarının koordine edildiği Mahalle Afet Destek Merkezi olarak kullanılıyor. Ayrıca bu konteynerların bakım ve kontrolleri de Mahalle Afet Gönüllüleri tarafından periyodik olarak yapılıp rapor ediliyor. MAG'lar kendi aralarında özel telsizleriyle iletişim kuruyorlar. Mahalle Afet Destek Merkezi ve İl Kriz Merkezi arasında iletişimse VHF telsiz bağlantısıyla MAG Mahalle Afet kurulunca sağlanıyor.
Kocaeli Kriz Merkezi, Kocaeli Kriz Merkezi Yeni Mahalle MAG.
Kocaeli Kriz dinlemede.
Büyük depremin tehdidi altındaki bu bölgelerde eğitimli ve donanımlı kişiler demek, olası bir deprem felaketinde kurtarılabilecek binlerce can demektir. Yani MAG'lar şimdiden Türkiye'nin depreme hazırlıklı olmak konusunda attığı en güçlü adımlardan biri haline geldi.
1999 depremini yaşadık. Bu depremden önce arama kurtarma ve afetzedelere yardım konusunda hiçbir eğitim almamıştık. Çaresizlik içinde kaldık. Yardım edemiyorduk. Mahalle Afet Destek Projesi uygulaması dahilinde aldığımız eğitimle bilgilerimizi artırdık. Kendimize cesaretimiz arttı ve gönüllü olarak böyle bir çalışmaya katılmaktan dolayı mutluluk duyuyorum.
Onlar hiçbir afetin yaşanmamasını diliyorlar. Ama meydana gelebilecek herhangi bir afet için de hazırlıklılar. Kendine, ailene ve komşularına yardım etmek istiyorsan Mahalle Afet Gönüllülerine katıl.